Nasıl oluyor da yaşayan ve görünen bir tanrıyı bırakıp da görünmeyen bir tanrıya inanıyorsunuz? Çünkü sizin canlı ve görünen tanrılarınız bizim için hiçbir şey yapmadı. Ama Yuzarsef'in görünmeyen tanrısı bizi kıtlıktan, kölelikten ve kulluktan kurtardı. Bizler Yuzarsef'in Rabbini sizin Rabbinizden daha hazır ve nazır olarak kabul ediyoruz. Mısır, Mısır Kralı, Kralı Büyük Akenaton ve Bilge emriyle, bugünden itibaren Mısır'ın resmi dini tevhid dinidir. Resmi, resmi dini tevhid dinidir. Tevhid dinidir. Bugünden, bugünden itibaren Amon ve diğer tanrıların heykellerine tapınmak büyük günah ve büyük suçtur. Kes sesini alçak! Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin? Evet duyuyorum. Taşıdığın baş sana fazla geliyor ki Akenaton'un buyruğuna karşı çıkıyorsun. Halkın içinde böyle bağırmanızı size Akenaton mu emretti diyorsun yani? Ya ne sandın? Bu Akenaton ve Yüzersef'in buyruğudur. Tek Allah inancına karşı gelenler hapse atılacaklardır. Bunu böyle bil. Yusuf'un girişimlerinin buraya varacağını ben biliyordum. Henüz Amon'a tapan birçok kişi var. Tapınağın önünde toplanmış, Amon'un düşmanlarına karşı savaşmak istiyorlar. Mevcudiyetimizi savunmak zorundayız. Yüzar Sif'le savaşacağız. Akeneton henüz tapınağın gücünü tanımamış. Hangi güçle? Bizim yeterli askerimiz yok. Dışarıdaki halk ne güne duruyor? Onlara silah verirsek göreceksiniz ki canla başla savaşacaklardır. Duyduk, Duyduk duymadık, duymadık, duymadık demeyin, demeyin. Kralımız, Kralımız Akenaton, Akenaton, Akenaton ve Bilge Aziz Yuzarsif'in emriyle bugünden, bugünden itibaren Mısır'ın Mısır resmi, resmi dini tek, tek tanrı dinidir. dinidir. Amon ve diğer, diğer tanrıların heykellerine, heykellerine tapınmayı, tapınmayı terk edin. Ve Tek tanrı, tanrı Atona, Aton'a övgülerde bulunun. Biliyordum, biliyordum. Nihayet Mısır tevhid dinine geçti. Yuzarsef'in binlerce yıllık Mısır dinini ortadan kaldırmaya hakkı yok. Bizim neyimiz varsa Yuzarsef'e onun Rabbi sayesindedir. Amon ve tapınak kâinleri bizim için ne yaptı? Yani ben şimdi atalarımın ya. dinini bırakıp <laughs> Yüzersif'in görünmeyen tanrısına ya. mı tapacağım? Ha? Eğer bir olmasaydı Kıttık Mısır almış yeri mi diyecekti? Al sana! Hayır. Al sana! Size Hayır. aşağı Hayır. şey yapmadılar! Gelmeye. Al Hayır. sana! Al sana! Gel dedim! Bunun hesabını vereceksin! Amon'a selam! Tanrılar tanrısı Amon'a selam! Amona selam. Tanrılar tanrısı Amona selam. Bunlardan bırakın şikayetçiyim. Beni. Ne istiyorsunuz benden? Bunlardan şikayetçiyim. Ah, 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 Tek tanrıya ah, iman edenlere saldırmak ah, suçtur. Ah, yürü. Bırakın, bırakın beni. Amona de hadi, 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 hadi. Bırakın Hadi. Hadi gidelim. Hadi. Yürü. Hadi yürü uğraştırma bizi. Duyduk, duymadık, duymadık, duymadık demeyin. demeyin. Kralımız Akenaton ve Bilge Aziz Yüzarsif'in emriyle bugünden itibaren Mısır'ın Mısır resmi dini tek, tek tanrı, tanrı dinidir. Bugünden itibaren Amon ve diğer tanrıların heykellerine tapınmak büyük günah ve büyük suçtur. Amon dini kahinler için harika bir din. En lezzetli yemekleri onlar yiyor, en güzel kadınlarla onlar birlikte oluyorlardı. Amon dininden niye vazgeçsinler ki? Yusuf'un bütün Mısır halkını kendinin ve devletin kölesi yaptığı yalan mı yani? Biliyor musun bütün servetim eridi gitti. Bizim için bir şey fark etmiyor. Daha önce de köleydik, şimdi de köleyiz. Bizim için bir şey değişmedi. Köle olmak senin gibi daha önce birçok kölesi olanlar için daha zor. Yüzasif'in en büyük suçu sizin gibilerin dilini uzatmasıdır. O haklı. Çünkü bütün servetini kaybetmesi onun için de kolay olmadı. Duyduk, Duyduk duymadık, duymadık demeyin. Kralımız, Kralımız Akenaton... Akenaton. Ve bilgi Aziz Yuzarsif'in emriyle bugünden itibaren Mısır'ın resmi dini tek tanrı, tanrı dinidir. Bugünden itibaren Amon ve diğer tanrıların heykellerine tapınmak büyük günah ve büyük suçtur. Bütün bunlar Yusuf'un işi. Duyuyor musun sevgili dostum? İnsanların kendine tapması yetmiyormuş gibi tanrısına da tapmaları gerekiyor. <laughs> Haklarını da yemeyelim hani. Kendisi de tanrısı da tapılmaya değer. <laughs> Amon'a hakaret edemezsin. Amon Mısır'ın binlerce yıllık tanrısı. Hiç kimsenin tek tanrıya tapanlara saldırmaya hakkı yok. Amon'a hakaret edilecek ve bir susacağız öyle mi? Evet. Tek tanrıya tapanlara saldırmak büyük suçtur. Anladın mı? Görüyor musunuz? Amon'un şehrinde, tapınak ve tanrıçalar şehrinde tek tanrıya tapanlar özgür ama Amon'a tapanlar tutsak öyle mi? Taştan ve topraktan tanrılara lanet olsun. Amon tapınağına Sakin lanet olun. olsun. Onların tanrılarına hakaret etmemelisin. Sen kimin yanındasın? Ben Amon'a lanet etmek istiyorum. Kahillere küfretmek istiyorum. Sen onların tanrılarına hakaret edersen... ...onlar da senin tanrına hakaret ederler. Bunu mu istiyorsun? Hayır. Hayır. Asla. Ancak Allah'a yemin ederim ki... Tapınak kâinlerinden o kadar çok zulüm gördüm ki kendime hakim olamadım. Nasıl bir oyun sahneliyorsun Yusuf? <laughs> Haklısın. Eğer benim tanrım da bana bu kadar yardım etseydi... ...yeri de göğü de ona tapmaya zorlardım. Niye toplandınız? Benden ne istiyorsunuz? Efendim, inançsızlar Amon'a tapmayı kınıyor. Tek Tanrı'ya tapmayı yayıyor. Biz Ank Mahun'un aldığı kararı öğrenmek istiyoruz. Niçin bir şeyler yapmıyorsunuz? Birkaç gündür tellallar tek tanrıcılığın Mısır'ın resmi dini olduğunu ilan ediyor. Tellallar tek tanrıcılığın resmi din olduğunu mu ilan ediyorlar? Başımızı kuma gömmüş, etrafımızda olup bitenlerden habersiziz. Yusuf yapacağını yaptı ve Amon'a tapanlara son darbeyi indirdi. Bir şeyler yapmalıyız. Oturup bir plan hazırlamalıyız. Yapman gerektiği zaman o planı yapmadın. Yüzarsif ve Akemeton'u ortadan kaldır dediğimde dinlemedin. Şimdi mi plan yapacaksın? Ben yapılması gereken ne varsa hepsini yaptım. Ne yaptıysan Yüzarsif'in işine yaradı. Bizim işimize değil. Sadece oturup seyrettiniz hepiniz. Yüzarsif ve tanrısının çok çok güçlü olduğunu itiraf etmeliyim. Yüzarsif'in tanrısı güçlü değil. Biz beceriksiz ve zayıfız. Padiyamun kendini Ankmau'dan daha üstün mü sanıyor acaba? Aslında bilemiyorum. Ank Mahun'un elinden bir şey gelmeyince Padi kılıcını ondan daha üstün tutmasına şaşmamak gerekir. Tanrısını görmedim ama onun gücünü gördüm. Tanrısını bilmem ama Yüzarsif benim için muhteremdir. Yüzarsif'in tanrısı kim oluyor da benden ona tapmamı istiyor? Eğer onu gördüyseniz bize de anlatın da tanıyalım. Yuzar sefin tanrısı ona rüyaların doğru yorumunu yaptırandır. Verdiği bütün vaatleri gerçekleştiriyor. Onun tanrısını görmüyorsam onun varlığını ve yaptıklarını hissedebiliyorum. Bunu hissediyorum. Bana söyler misin her gün gördüğüm... Dokunduğum tanrım Amon dururken nasıl olur da görmediğim bir tanrıya inanabilirim? Canlı ve her yerde bulunan şeylere nasıl tapabilirsiniz he? İnananlar için hiçbir şey yapmayan Dertlerine deva olmayan bir tanrı tapılmaya değer midir sizce? Evet. Düşmanlarından intikam alan bir tanrı tapılmaya değerdir. Ah! <gülüyor> <gülüyor> Bundan böyle Amona düşman olan inançsızlara vereceğim cevap işte budur.